Kayıt altındayız tabii. Bakacaksın, utanacaksın söylediklerinden. Az önce de sakin dediniz, beni geberttiniz.
Sezai abiyle oynarken hilleye denk geldik. Dün akşam. Şimdi mi söylüyorsun sen de onu?
Evet, ne kaçırdık? Ortada da duruyormuş bu ne güzel. Nerede bu silahlar? Bende silah yok arkadaşlar.
Burada sniper var. E G R.
Adam var. Nerede ateş ediyor öyle ya? Oo.
Abo.
Burası.
Oha, burada kaç kişi var? Birine.
Cüneyt Arkınlar.
Döverim seni. Döverim. Hepinizi döverim ulan.
Allah Allah. Ramazan'ın arkadaş herhalde bunlar.
Chip terminal is almost ready.
Sezai abi nasıl aldı ama ikisini birden?
Allah değil mi? Şaşırdı pezevenkler. Ne oluyor lan dediler.
Evet. Sağlı sollu anasını satayım var ya, bir daldık bunlara. Adamlar şaşırdı vallahi, ikisi birden.
Helikopterle atladı bunlar, biliyorsun değil mi?
Safe zone is collapsing.
Evet. Biri daha geliyor. Bura bitti mi? Biri daha var.
Bir daha geliyor. Sağ olsunlar. Habire geliyorlar.
Ama.
Burada çatışma var.
Abi biz üç kişi, üç kişi devirdik burada be. Konuşuyorsun kendi kendine. Ne botu? Herifler helikopterden atladı. Botlar ne zamandır helikopterden atladı?
Benim, benim tarafta sniper olan var mı? Benim tarafta yukarıda.
Kayıt altındayız tabii. Bakacaksın, utanacaksın söylediklerinden.
Hadi lan, ben düşürdüm, düşürdü beni.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Nerede adam?
Can basıyor, canı yok ya. Orada aşağıya pustu.
Tepede, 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 tepede.
Solda.
Gelin gelin. Beraber gidelim.
Orada da karşısında da var bak.
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
Gördüm adamı.
Silah yok herhalde onun ya. Tabancayla mı sıkıyordu ne o?
Bilmiyorum ki.
Hafif silah mı onlar?
Allah Allah. Üç kişiler moruk.
Enemy, enemy eliminated.
Üç kişiler. Tepede üç kişiler.
Yukarı kalabalık. <laughs>
Aynen.
Uğur, yukarı çıksan görürsün aslında.
Your teammate has been killed.
Üçü de aynı kıyafet.
O binanın üstüne çık.
Return to the battle. Get the dog tags.
Şey gibi duruyor biliyor musun?
The revived flight will arrive in one minute.
Düzenbaz gibi duruyor.
Yanmaz zaten.
Dog tags have been scanned successfully.
Üç kişiler.
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Dur abi az bir sakin. Piyasaya çıksınlar bakayım onlar.
Az önce de sakin dediniz, beni geberttiniz.
Gördüm adama.
Onlar onlar. Uğur sniper'la vursan olur aslında.
Your teammate is on the revived flight.
Lan solunda lan, solunda, solunda.
The airdrop is coming.
Uğur.
Of, ta nereden geliyorum ya?
Solunda lan, arkam, arkamda kaldı lan.
Biliyor mu abi? Biliyor mu? Az dur. Bunlar kaçtı galiba.
Helikopter alıp geleceğim. Mi? Yo. Kim inerim ya oraya?
Airdrop has been delivered.
No panik bak. Sakin oynayacaksın bu oyunu.
The revived flight will arrive in one minute.
Allah kahretsin.
Ya onun silahını alayım ya.
Tamam sen gel al beni o zaman. Dur dur. Aynen. Ben. Hatta
Airdrop.
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
sikan var tabii, sikan bana sıktı.
Bir helikopter daha atladı.
Enemy down.
Niye daldık böyle ya? Geliyorum abi.
The revived flight will arrive in one.
Heli'yi aldığımız tarafta iki kişi sıkıyor ya.
Aynen. Sniper var. Allah. İçerideyim. Bir ta- birisi bana gelebilir mi? Eyvallah. Sniper var, çok kötü.
Oradan burayı nasıl görüyor ya?
Ben bilmiyorum abi. Ben bilmiyorum. Oradan burayı nasıl görüyorsa.
Vallahi ben bile düşecektim sana gelirken.
Evet.
Ben de can toplayayım ya.
The safe zone is collapsing. Down to the last five teams.
The airdrop is coming.
Airdrop incoming.
Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Bakamadım, göremedim. Ama büyük bir ihtimal bizim geldiğimiz yerden.
Heli'yi helikopter aldığımız yerde sıktılar.
Airdrop has been delivered.
Zaten oradan ateş etti adam. Ha, balonda olabilir mi balonda?
The last revived flight will arrive in one minute.
Yukarıda. Geldim dur. Neyse hadi. Öteki sniper balon, balonun üstündeydi galiba. Nerede la adam? Ne aldım? Bak adamlar kayboldu amına koyayım. O nasıl oluyor lan? Aynen. Biri soldan geliyor bak. Ondan ölecek adam. Bir tane kaldı çünkü. Soldan geliyor. Dağın solundan hemen.
Only two teams left, getting close to victory.
Biri gitti. Dur bakayım az. Kişi kaldı abi.
Canı
Yavrum. Hmm.
benim oyun da onda alırdım onu da. Canı kalmamıştı zaten.